Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Esra Erol'da programını aldatıldım diyerek başvuran Betül Yorulmaz Türkiye'nin gündemine oturdu. Eşi Veysel Yorulmaz'ı İstanbul'a çalışmaya gönderen Betül bir süre sonra ise eşinin Özge isimli bir kadından ikiz bebekleri olduğunu öğrendi. Taraflar günlerce Esra Erol'da programında yüzleşti. İkiz bebeklerinin annesi Özge'yi seçen Veysel, Betül ile boşanmak istedi. DNA testi sonucunda Veysel ikizlerden yalnızca birinin babası çıktı. Tıp dünyasını hayrete düşüren bu olayda herkes şaşkına döndü. Boşanmanın ardından Esra Erol'da programına katılan Betül Yorulmaz, boşandığım için hiç mutlu değilim diyerek Veysel'e olan aşkının bitmediğini ifade etti. Veysel ve Özge cephesinden ise ayrılık haberi geldi. Tüm Türkiye'yi ekrana bağlayan olayda Betül'ün de aslında hiç masum olmadığı ortaya çıktı. Meğerse kendisi 16 yaşındayken Veysel'le birlikte olmuş ve Veysel'i evlenmeye mecbur etmiş. Bu iddialar bir kenarda dururken Özge ve Veysel ayrıldıklarını yaptıkları bir TikTok canlı yayınında itiraf etti. Peki siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.